Herkese merhaba. Bu bir deneme çekimiydi. Eğer sesimi beğenmezsem videoyu yazılı yapacağım. Valla pek beğendiğimi söylenemez ama neyse, biraz inceltirim falan. Çok uzun zaman sonra bir sesle video çekeceğim. Bu yüzden hiç ne konuştuğumu bilmiyorum. Kekeliyorum. Bir cümleyi insan gibi tamamlarsam güzel olacak. Instagram'da story'de bir kutucuk atmıştım soru sormanız için. Bayağı bir soru geldi. Soruları daha detaylı cevaplayabilmek açısından sesli çekmek istedim. Ben sesli konuşurken ekranda ne olacak diye düşündüm düşündüm. Sonra da şey dedim. Neyse, kanal fotoğrafımı değiştireyim, onu yaparken video çekerim. Böylece bir kanal fotoğrafında nasıl yaptığımı görmüş olursunuz. Hiç bununla ilgili soru gelmedi ama şimdi önce bunu anlatarak başlayacağım. Yaparken de soruları cevaplarım diye düşünüyorum. Kanal fotoğraflarını, video kapaklarını ve Instagram'a attığım editleri Photoshop'tan yapıyorum. Valla nasıl kurduğumu hiç hatırlamıyorum. Çok uzun zaman oldu. Ama hileyle, hackle falan yapmıştım. İşte burada gerekli olan birkaç tane fotoğrafı aç. Arka plan olarak bunu seçtim. İşte burada dolu olan televizyonlara kendi video kapaklarımı ya da editlerimi falan koymayı düşünüyorum. Boş olanlar boş kalsın. Çok kalitesiz büyüterek çektim ama yine de arka planı kalitesiz yapmışlar. O yüzden bulanıklaştırmam gerekecek. Yani boşuna o kadar iş yapmış olacağım ama neyse. Bu arka planı nereden bulduğumu göstermek istiyorum önce. Belki size de lazım olur. Bu sayfanın linkini açıklama kutusuna bırakacağım. Burada Art Template dediği yere gelip buradan bir zip dosya indiriyorsunuz. Sonra da bu fotoğrafı Photoshop'ta açıyorsunuz. Ama çok işime yarıyor. Mesela genelde buraya kadar yapıyorum kapak fotoğraflarını ama en önemlilerini buraya, ucun içine yerleştirmeye çalışıyorum. Çünkü telefonlarda genelde bu kadarı görünüyor. Önce kenarları işaretleyeceğim. Bu arada da birinci soruyla başlayayım. Benimkinin eski bölümlerini neden gizledin ve tekrar açmayı düşünüyor musun? Benimki yeniden çekmeye başlarken benimkinin bütün eski bölümlerini gizledim. Birinci bölüm hariç. Bunun sebebi spoiler vermek istemememdi. Çünkü ne de olsa senaryo aynı ilerliyor gibi gibi yani. Ayaz yine en başlarda çok kaba davranıyor. Ama şimdi bölümleri açtım aslında. Senaryonun aynı ilerlemediği kanısına vardım. Şu anda benimkinin eski bölümleri açık, yani izleyebilirsiniz ama izlemenizi tavsiye etmem. Çünkü o zaman bu yenisini izlemenin bir anlamı kalmaz.
Ben yenisini eskilerini izlemeyin diye çekiyorum aslında. İkinci soru. İsmini neden söylemiyorsun? Bu en çok gelen sorulardan biri. Mesela ilk gösterim olarak ayarladığımda da videoları sohbette bu konu çok açılıyor. İşte adın ne falan filan, kaç yaşındasın. YouTube'a başlayalı 3-4 sene olmuştur muhtemelen. Ama başladığımdan beri kanalın adı Derklo'ydu. Ondan önce derkloella falan filandı. Hep kendimi Derklo diye tanıttım. Ve öyle bilinmesini isterim. Sonuçta bu hayatımı vlogladığım ya da makyaj video çektiğim bir kanal değil. Kendi kişiliğimi bilmeniz size bir şey katmıyor. Bana da bir şey katmıyor. Aslında bana en etkileri var tabii. Mesela ismim istemediğim bir şekilde ifşalandı. Bilen biliyor bunu. İlk ifşalandığında hemen mesela kendi kişisel hesaplarıma istekler falan, mesajlar falan gelmeye başladı. Ve eminim tek bana gelmedi bu mesajlar. Başka insanları da rahatsız etmişlerdir mutlaka. Bunu yaşamak istemiyorum açıkçası. Ben bu işe kendi hayatımı karıştırmak istemiyorum. İsmimi söylemememin nedeni bu. Ama bilen biliyor. Yani çok çok devlet sırrı diye saklamıyorum. Ama bilinmesinden çok da hoşnut değilim. Bunu da bilmenizi istiyorum. Şimdi geçelim. Yetenekli olduğum konular. Pek bir yetenekli olduğum konu var mı aslında bilmiyorum. Şarkı söylüyorum. Resim çiziyorum ve sanırım bu kadar. Bunu yaparken de konuşmak bayağı zormuş aslında. Neyse, sıradaki soru, köpeğin falan var mı? Hayır, köpeğim yok. Köpeklerle aram pek iyi değil aslında. Özellikle daha büyük olanlarla. Bir kedim olsun isterdim. Evdekiler isteseydi mesela. Sevmek mi sevilmek mi demişler. Bence sevmek. Aslında kim sevilmek istemez ki? Herkes sevilmek ister. Sevmek de ister. Ama istediği kişi tarafından sevilmeyince insan kırıcı olabiliyor. Bilmiyorum, ben şahsen başka bir insana kırmak, ona zarar vermek asla istemem. O yüzden kendim zarar görmek, benim yüzümden başkasının zarar görmesine yeğlerim. Eğer sevmek zarar görmekse tabii. İstediğim kişi tarafından gelecekse sevilmek de olabilir cevabım. Evet, burada aşk doktoru konuşuyor. Yine bununla ilgili bir soru. Sence kalmak mı gitmek mi daha kolay? Bu soruya vereceğim cevabı daha önce düşünmedim. Şu an doğaçlama olacak. Bence kalmak daha kolay. Çünkü gidince gözden çıkardığın kesinleşiyor. Senin kalbinde kesinleşmese de o insanın gözünde kesinleşiyor. Kalmaksa bir şans daha vermek demektir. Ben şans vermekten yanayım desem de söz konusu kendi aşk hayatım olunca asla kendi tavsiyelerimi dinlemiyorum. O yüzden siz de dinlemeyin beni. Boş verin. Şu an soruları cevaplıyorum sadece. Aynı ekrana baktığınız için özür dilerim. Yakın arkadaşlarını nasıl seçersin? Ne gibi özellikleri olmalı? Aslında Arkadaşlarımı seçmiyorum. İnsanları seçmeyi sevmiyorum. İnsanları özelliklerine göre sınıflandırmıyorum. Vakit geçirdikçe kiminle ne kadar uyuştuğumuzu görüyoruz zaten. Bu yüzden oturup da sen şöyle bir insansın, benden sana arkadaş olmaz falan demedim hiçbir zaman. Kendi editlerimi koyduğum dosyayı bulamıyorum. Karakterlerinden birini seçecek olsan hangisini seçerdin? Allah, çok karakterim var. <laughs> Hangisi seçeceğimi bilemiyorum ama İrem'i seçerdim kesin. İrem'i çok seviyorum. Ayaz'ı da çok seviyorum. Bana kızacaksınız ama. Ya özellikle bu yeni seride. Çünkü ondan önce eskisini izlemiş olanlar bana kızabilirsiniz ama Ayaz çok hanım köylü oldu son iki sezonda. Biz Türk kızları olarak kesinlikle macho ve kaba erkekleri seçiyoruz. Abi bu kadar mı kasarsın ya? Allah Allah. Bakın ne şartlar altında edit yaptığıma bakar mısınız? Burada pikselleri sayacağız inşallah. Benimki dizinin herhangi bir günü veya saati olacak mı? Evet. Benimki dizinin günü ve saati olacak. Saati olacak mı bilmiyorum ama günü olacak. Cuma günü yayınlayacağım bölümleri. 2 hafta böyle bir düzensizlik var. Çünkü bana motivasyon gelmiş. Bölümleri yüklemeden önce genelde Instagram'a countdown koyuyorum. O yüzden beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Çünkü yeni bölümlerde premier olacak mı bilmiyorum. Premierde çok spam oluyor. Bazıları izleyemiyoruz falan diyorlar. Sohbeti kapatabiliyorsunuz ama bazıları yapamıyorlar. Birkaç tane bölümü normal video olarak yayınlayacağım. Bu 6. bölümü de öyle yapacağım. Çünkü bayağı uzun oldu. Şimdi sadece 20 dakikasını çekmem gereken birkaç sahne daha var. Bayağı uzun olacak gibi. Ama pek beğenmedim bölümü. Şimdiden söyleyeyim. Biraz boş oldu gibi. Berna'nın Ayaz'ın önünde Kaan'a sarılmasına ağladım. Empati kurdum. Sence de aşırı kötü bir his değil mi? Bence de öyle. Bence çok iğrenç bir his. Ben çekerken ağlamamıştım. Hatta böyle komik bir an olsun istemiştim. Editlerken o kadar komik bir an olmadığına karar verdim. Ve ben de ağladım editlerken. Şarkı çok etki ediyor insana. Bir dizinin bölümünü yapmak kaç saatini alıyor? Aslında oturup saatleri saymıyorum. Ama bayağı vaktimi alıyor. Mesela gördüğünüz gibi şimdi 6. bölümün ilk 20 dakikasını çektim. Çekmeye de 2-3 gün önce başladım. Her gece 10'ar dakika <laughs> çekiyorum. Sabahları o çektiğim dakikaları editliyorum. Öyle bayağı gün alıyor. Editin de zorluğuna göre değişiyor aslında. Tut Kalbime ne olacak? Bu en çok gelen soru. Yanıtladım aslında birkaç yerde ama görmüş olabilirsiniz. Tut Kalbime devam etmeyi düşünmüyorum. Aslında artık bir senaryom bile yok çünkü ne olduğunu ben bile unuttum ve önce dizi tekrar izlemem gerekiyor. Sonra aklımda bir şeyler yapmam gerekiyor.
Ve bu gerçekten diziye tekrar başlamak gibi olacak. Ve iki dizi birden yürütmek çok zor. Benimki bitince hepiniz benimki başlasın, benimki başlasın diye başımı şişirdiniz. Şimdi de Tut Kalbim'e devam etmemi istiyorsunuz. Bu beni biraz yoruyor açıkçası. Dediğim gibi Tut Kalbim'e şimdilik devam etmeyi düşünmüyorum. Şimdilik diyorum çünkü benimkine de devam etmeyi düşünmüyorum ama baştan <laughs> başladım. Benden her şey beklenir. Hiç flamingo sürdün mü? Evet, her sabah ayılmak için flamingo sürüyorum. Ondan sonra kangurunun torbasında bir tur atıyoruz ailecek. Fok balıklarıyla da yüzdükten sonra kahvaltı yapıyoruz. Bu aile rutinim. Sizde böyle olmuyor mu? Benimki dizisinin ilk videosunu yayınladıktan sonra ne hissettin? Şimdi hangi ilk bölümünden bahsettiğini bilmediğim için her iki bölüm için de cevap vereceğim. İlk bölümünü yayınladığımda 3-4 sene önce ne hissettiğimi hatırlamıyorum. Kaliteden ve saçma sapan diyaloglardan görüldüğü gibi pek ciddi değilmişim aslında. Benimki çekmeye başladığımda 300-400 abonem vardı. Daha küçüktüm ve yani bu kadar büyük bir kitleye ulaşacağımı düşünmedim aslında. O zamanlar kitlem şimdiki kitlemden daha büyüktü. Abone sayım öyle değildi ama videoların izlenmesine falan bakarsanız ne demek istediğimi anlarsınız. Daha çok izleniyordu videolar. İlk yayınladığımda heyecanlı bile değildim. Çünkü mesela kimse izlemedi. İlk gün 10 kişi falan izledi belki. Sonra nasıl patladı bilmiyorum. Şimdi olsa şimdi patlar mı onu da bilmiyorum. Şimdi yayınlarken güzeldi aslında, heyecanlıydım bayağı. Hem yeniden başladım. İlk gösterim falan yaptık. Bayağı ben bile ne olduğunu bildiğim halde bayağı bir heyecanlandım. Neyse böyle kalsın mı? Çok mu kötü duruyor? Sonra efekt de gelecek üstlerine. Neyse bulanıklaştırınca kaybolur herhalde. İşte o an ilk defa ilk gösterim yaptım ve o kadar zaman sonra ilk defa video yükledim. Hala beni takip eden insanların olduğunu görmek falan filan gerçekten güzeldi. Instagram'daki editlerini hangi uygulama sayesinde yapıyorsun? Şimdi de gösterdiğim gibi bu Photoshop'la yapıyorum. Şimdi yapamazsam da şu an. Eğer Netflix izliyorsan Aşk 101'i beğendin mi? Evet, Aşk 101'i beğendim, izledim. Aslında çok bir La Casa de Papel değil ama iyi bir dizi yani. Sevgilin var mı? Sevgilim yok. Wow. <laughs> Bir insan yıldırım çarpsa ve ölse onu Azrail mi öldürmüş olur, Mikail mi? Bu sorunun cevabını bayağı uzun düşündüm ve sonunda ikisinin de katkısının olduğuna kanaat getirdim. Asya'nın saçları ne ara beyaz oldu? Asya'nın ve Berk'in saçları renk değiştirdi. Çünkü bilmiyorum gerçekten hangi kafadaydım bilmiyorum. İkisinin siyah saçlı olduğunu unuttum. Ya unuttum ya da yakıştırmadım, bilmiyorum. Gerçekten Hatırlamıyorum. <laughs> Ama siyaha döndüreceğimden emin olabilirsiniz. İkisinin de saçı siyaha dönecek. Sadece doğru anı bekliyorum saçlarını boyatmak için. MSP'den başka oyun oynuyor musun? MSP'den başka oyun oynamıyorum. MSP bile doğru düzgün oynamıyorum. Sadece video çekmek için giriyorum. Burcum ne? Burcum Kova. Gelecekte ne olmak istiyorsun? Eski bir videomda söylediysem de muhtemelen o düşünceye artık sahip değilimdir. Çünkü çok çabuk değişiyor fikirlerim. Ve ne olmak istediğimi gerçekten bilmiyorum. Birkaç tane ilgi alanım var. Dediğim gibi şarkı söylüyorum. Şarkıcı olmak istemiyorum ama sonra resim çizmekten ilerlemem muhtemelen. Grafik falan, daha güzel programları daha güzel kullanmayı öğrenebilirsem belki bilgisayar mühendisliği olabilir. Matematikle ilgili bir şey olabilir ama asla öğretmen olmak istemiyorum. Gerçekten bu soru çok zor. İnsanlar da soruyor işte gelecekteki hedeflerin ne falan. Benim gelecek hedefim yok. Filmlerin senaryosunu önceden mi düşünüyorsun yoksa doğaçlama mı yapıyorsun? Böyle mesela bir sezonda olacakları düşünüyorum. Kesin olacak birkaç tane olay var. Mesela işte atıyorum birinci sezonda Açelya havuza düşecek, Ayaz kurtaracak işte, çarpışacaklar falan. Sezon finalinde ne olacağını kesin biliyorum. Ve her bölümde kesin olarak yaşanması gereken bir olay var. Ama mesela aralarındaki diyalogları, gel buraya gidelim, şuraya şunu yapalım, bunu yapalım falanları filanları doğaçlama olarak yapıyorum. Çünkü hepsini yazsam yazmaya üşeniyorum. Hatta mesela gece yattıktan sonra aklıma çok güzel bir fikir geldiği oluyor. Ben yazmaya üşeniyorum. Sonra uyandığımda unutmuş oluyorum. Sonra bütün gün onu hatırlamaya çalışıyorum. Hatırlayamıyorum işte. Öyle saçma sapan bir düzenim var. Kanal açmaya nasıl karar verdin? Ailem ve arkadaşların seni destekledi mi? Kanal açmaya nasıl karar verdiğimi hatırlamıyorum. Aslında çok küçük yaştan beri YouTube'da kanallarım oldu. Birkaç tane kanalım oldu. 8-9 yaşındayken falan açmıştım. O zamanlar bileklik yapma gibi bir hobim vardı. Kendimi örüyordum. Bunların videosunu çekmeye başladım. Sonra o kanalımın neden olduğunu sormayın. Kapattım. Birkaç tane daha kanalım oldu. Onları da kapattım. Sonra da işte buna devam ettim. Ailem beni destekledi tabii ki. Daha bir hafta falan geçince neden video atmadın, ne oluyor falan filan muhabbetleri dönüyor evde. Ama arkadaşlarım kanalım olduğunu bilmiyor. Gerçek kimliğimi saklamanın en büyük sebebi de bu. Bu herkesin başına geliyor. Dalga falan geçiliyor. Kanalımın olduğunu bilen bir arkadaşım var sadece. O da Türk olmadığı için kanalımı bulamıyor. Spor yapıyor musun? Evet. Yaklaşık olarak 8 aydır spor yapıyorum. Hayatımda verdiğim çok güzel bir karar. Hiç spor salonuna gitmedim. Evde de ağırlık falan kaldırabiliyorum. Yani spor yapmayan da basit hareketlerle aktif olun arkadaşlar. Birkaç arkadaşım benim yüzümden spora başladı. Çok ısrar ettiğim için ve şimdi bana minnettarlar. O yüzden size de öneriyorum. Çok ısrar edemiyorum bu ortamda. Çok çok tavsiye ediyorum şiddetle. YouTube'dan plaket aldın mı? Hayır, YouTube'dan plaket almadım daha. Çünkü 46.000 abone civarındayım. 100.000'i geçmemiz lazım plaket almak için.
MSP sana moderatörlük teklif etse kabul eder miydin? MSP moderatörlük teklif etse muhtemelen kabul etmezdim. Çünkü dediğim gibi MSP oynamıyorum artık. İsteyerek ve keyifli oynamıyorum. COPPA'dan sonra geri dönme ihtimalim yoktu. Ne oldu da kararından döndün? COPPA'dan sonra geri dönme ihtimalim yoktu gerçekten. Buna kendimi de inandırmıştım. Video çekesim de yoktu ve diğer MSP YouTuber'ların devam ettiğini gördüm. Ne bileyim, onlar korkmuyorsa ben neden korkuyorum falan diye düşündüm. Yani risk aldım diyelim. Ceza falan da çıkarsa ne yapacağız bilmiyorum. <laughs> Hayatında aldığın en doğru karar. Şimdi hayatımda pek doğru kararlar almadım. <laughs> Hayatımda pek karar alacak bir noktaya da geldiğimi düşünmüyorum şimdiye kadar. Öyle çok ay dur bir karar alayım da hayatım değişsin modunda olmadım. Öyle bir duruma düşmedim şimdiye kadar. Ama hayatımda aldığım en doğru karar hayatımda beni değersiz hissettiren kişileri kendi rızam olmasa da hayatımdan çıkarmak oldu galiba. Onun dışında spora başlamak da olabilir. Dizide görüntü kalitesi nasıl o kadar iyi yapıyorsun? Bebiş demiş. Şimdi göstereceğim bebiş. Çok kolay oluyor aslında. Şimdi videolarımı genelde ekran kaydını Yandex kullanarak alıyorum ama çekerken falan Google Chrome kullanıyorum. Ama Google Chrome'dan bu gösterdiğim şey olmuyor. Ekranı zoom yapabiliyorsunuz ama daha sonra sürükleme olmuyor Chrome'da. Şimdi yapmanız gereken şey önce ekranı büyütmek, <laughs> zoomlaştırmak. Artık büyütünce bu saçma sapan şey de büyüyor. O yüzden bunun üstüne gelip sağ tıkla öğe incele diyorsunuz. Bu açılan sayfada bu mavi kısımda da öğeyi sil diyorsunuz. Şu kenardaki siyah kısımlardan birine gidip yine sağ tıklıyorsunuz. Yakınlaştı deyince oluyor. Kaliteyi de buradan yüksek yaparsınız. Sürüklemek için de şu çubuğa geliyorsunuz. Bir kere tıklıyorsunuz. Sonra ekran dönüp bir kere tıklayıp sürüklüyorsunuz. Bunu niye anlattığımı bilmiyorum ama başka <laughs> nasıl anlatayım bilmiyorum. Bunu pratik yapa yapa çözeceksiniz. Sonra videolarımın ekran kaydını Camtasia 9'da yapıyorum. Mesela şimdi de görebiliyorsunuz. 44 dakika oldu. Ben bunu nasıl keseceğim? YouTube'a bir ara vermiştim. İçerik bulamadığın için dersler yüzünden mi, özel bir mesele mi? Ara vereli bayağı uzun zaman oldu aslında. Ara vermekten kastım video yüklememek değil. YouTube'u aksatmaya başlamak. Liseye başladığımdan beri YouTube'a düzenli olarak video yüklemiyorum. Bunun önce başlı sebeplerinden biri derslerimdi tabii ki.
Ondan sonra derslere alışınca, okula alışınca falan özel bir mesele oldu. Keşke video çekmeye devam etseydim ama işte yanlış yaptım. Ama sorun içerik bulamamam değildi. Çünkü bir dizi içerik bulmak o kadar da zor bir şey değil aslında. Sadece o içerikleri bağlamak biraz zor oluyor. Mesela dediğim gibi o bir sezonda olması gereken 10 olayı aşağı yukarı bir iki saat kararlaştırabiliyorum. Ama onları nasıl bağlayacağımı düşünürken daha çok zorlanıyorum. En zor anım çok yakınımı kaybettiğimde, ki bu 2 ay önce falan oldu. En çok ihtiyacım olan kişi yanımda olmadı. Yani düşünebiliyor musunuz? O kadar insan var etrafınızda ve hiçbiri sizin acınızı dindirme potansiyeline sahip değil. Hayatında asla yapmam dediğin şey. Ben asla asla dememe taraftarıyım. Ben asla bunu yapmam falan filan dediğim oluyor. Asla farklı din ilişkisinde bulunmak istemiyorum. Yani başka bir dinden biriyle bir ilişkim olsun. Efendime söyleyeyim, aklımı karıştırsın. Birine zarar vermek, fiziksel ya da psikolojik olarak buna kendim de dahil istemiyorum. Benim yüzümden kimseye bir zarar gelsin, bir şey olsun, benim yüzümden bir üzülsün, içinde bir terslik olsun falan filan. Asla böyle şeylere gelemem. Birinin hayatında önemli bir değişiklik yapmak negatif olarak asla istemiyorum. Sorular bu kadardı bu arada. Umarım sorunuzu cevaplamışımdır. Bu kanal kapağı bitmedi. Ne yapacağız bilmiyorum. <laughs> Daha da anlatacak bir şeyim yok galiba. Devamını hızlandırıp göstereceğim. Çünkü daha çok işim var ve konuşurken konsantre olamıyorum. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki soru cevap videosunda siz de soru sormak istiyorsanız beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Çünkü artık soruları oradan alıyorum. Cuma günü benimkinin 6. bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Öptüm.
Arms around me. Said, boy, no, get your paws right off of me. It's in the palm of your hand now, baby. It's a yes or no, no maybe. Holding on, but I'm getting weaker. Watch me disappear. When you say you love me, no, I love you more. I want you to know that I'm all yours. You and me, we're the same force. Go ahead, go ahead now. Every day.
'Cause I need this whole gone.